Siz eğer o dış sesleri dinlemiş olsaydınız belki bu evlilik olmamış olacaktı. Biz o dış sesleri dinlemiş olsaydık, evlendikten sonra da dinlemiş olsaydık bizim hem ailemiz zarar görmüş olacaktı hem de belki biz hiç evlenememiş olacaktık.
Huzursuzluk olur.
Yani bu dış seslerin insanların birbirlerini duymalarına nasıl engel olduğunu, nasıl iletişim kurmalarına engel olduğunu bir uygulamayla göstermek istiyorum. Şimdi ben sizin gözlerinizi kapatacağım, ikinizin de. Ve birbirinizi duymanızı sağlayacak tek bir ses vereceğim.
Atlas.
Şu.
O ses çıkacak mı?
İkiniz de gözleriniz kapalıyken bu sizin evlilik hayatınızdaki iletişim diliniz.
Nasıl ya?
Bunu duyabilecekler mi yani?
Bunu duyarak birbirlerini bulacaklar ama ben dışarıdan dış ses vereceğim.
Başka bir şey yapsın.
Orkestra bize burada yardımcı olacak. Evet.
Aman. <laughs> O zaman bir şey çıkmaz ki.
Biz...
Şimdi bunu...
Bu ses çıkmayabilir. Şöyle yapsalar mesela.
Ya bunu yapacaklar.
Hı.
Atlas gel.
Evet şimdi...
Gel bebeğim, dokunma, tamam mı? Gel. Dokunma, gel yanıma gel.
Atlas sen bana bırak. Atlas gel.
Tamam git abi git.
Gel buraya.
Gel.
Gel abiye gel.
Ama bir şey söyleyeceğim ama bak.
Ben gözlerini bağlıyorum değil mi?
Evet önce gözlüğünü alalım mı?
Ha?
Gel sen bana.
O zaman iyice hiçbir şey göremeyeceğim.
Gel bana sen, gel bana.
Görmüyorsun değil mi?
Atlas.
Sıkı sıkı bağlayalım.
Atlas.
Düşmeyeceğim.
Annenin babanın gözlerini bağlıyorlar. Şimdi bir test yapacağız onlara. Ama korkma, tamam mı?
Hı.
Sen benlesin, okey?
O alttan görüyor.
Tamam.
Ben onu biliyorum alttan. Görmüyor musun?
Görmüyor, görmüyor. Çok fena.
Ver, ver gözlüğü. Ver gözlüğü. Evet, Fadile'nin ve Emrah'ın gözlerini
Ya nefes alamaz adam.
Şurada.
bağladık.
Bakmıyorsun değil mi?
Şimdi Dilek onlara bir uygulama yapıyor.
Evet. Şimdi ben onları, bak burası bizim hayatımızın konumları olmuş olacak. Şimdi ben sizi bir konumlandıracağım önce. Şimdi hayatın hep böyle farklı yerlerinde konumlanırız.
Evet.
Bazen bu konumlar istemediğimiz yerler olur, bazen istediğimiz yerler olur. Dışarıdan o kadar ses gelir, o kadar gürültü olur ki biz bazen birbirimizi duyamayız. Şimdi ben sizden şunu isteyeceğim. Ellerinizi ovuşturarak birbirinizin, bak bu sesi takip edip birbirinizi bulmanızı isteyeceğim. Tabii orada orkestra. Evet siz.
Emrah şöyle elleri ovuştur. Bulabilecek misin bakalım karını?
Ovuştur, sıkı sıkı, çok ovuştur seni duysun.
Bulabilecek misin
Konuşabilir miyim?
Hayır, konuşmak yok.
bakalım karını?
Ovuştur, ovuştur seni duyamaz.
Bakalım sadece ellerini ovuşturma sesiyle
Sesi takip et, sesi bulmaya çalış. Ben de ovuştur, ovuştur. Evet, müziği biraz kısalım.
bakalım bulabilecekler mi? Ses mes çıkarmayın.
Müziği tamamen kısalım.
Çok az kal. Aha da buldum. <laughs> Ay canlarım benim ya. Harikasınız.
Ama ben bir şey fark ettim.
Bak buldular.
Onu söylemek istiyorum bak. Dur dur. Kamerada göstermek istiyorum. <laughs> Dur aç bir.
O ses yakınlaşınca bayağı güzel oldu.
Yok yok şöyle şöyle.
Fadile.
Fadile herhalde seni kaybetmemek için ellerini şöyle çırpıyor. Bak.
<laughs> Fadile biraz daha.
Şimdi ilk başta müzik sesi yüksekken birbirinizi duyabildiniz mi? Duyamadınız. Müzik kısıldıkça sesi kulağınıza gelmeye başladı değil mi? Ve ses, müzik burada tamamen kısılınca siz birbirinizin sesini duydunuz.
Evet.
Yani bu ses ne demek?
İşte çiftler, işte
Bu dış ses mi?
El alem demek.
çift el alem, aynen öyle.
El alem demek.
Yani bu hayat, bu bir iş hayatında olur, evlilik hayatında olur, bu çocuğunuzu yetiştirdiğiniz süreçte olur, hayatınızla ilgili bir karar alırken olur.
Başkası ne der? Evet, evet.
Şimdi dış sesler hep vardır. Herkesin bir fikri vardır evliliğine dair, çocuk büyütmene dair, seçtiğin okula dair, seçtiğin işe dair. Bizler bu dış sesleri dinlediğimiz zaman işte eşler birbirini duymuyor. Bugün Türkiye'de yaşanan birçok problemin, birçok sorunun, birçok sıkıntının nedeni eşlerin dış seslere çok fazla kulak verip birbirlerini duymamalı.
Bu. Küçük bir hikaye anlatabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Çok kısa. Kurbağalar, belki bilindik bir hikaye de olabilir. Kurbağalar arasında bir yarışma yapmışlar. Kurbağalar toplanmış, çok yüksek bir kuleye tırmanacaklar. Yarış başlamış, etrafındakiler diyorlarmış yapamazlar, edemezler, çıkamazlar buraya. Yarış başlamış. Bu dış sesleri duyanlar yavaş yavaş dökülmüş, dökülmüş, yani elene, elene, elene. En son bir tane kurbağa zirveye çıkmış. İndiğinde sormuşlar, demişler sen bu kadar zorluğu nasıl aştın? Nasıl kazandın bu kadar millet engel olmasına rağmen? Anlamışlar ki o kurbağa sağır.
Duymuyor.
<laughs> Ya demek ki gerçekten öyle ama doğru.
Evet.
Evet, sağır olursak kendi kapasitemizi, kendi potansiyelimizi yaşarız. Başkası ne diyecek dediğimiz zaman evlilikler yıkılır. Genellikle evliliklerde yatak odasında karı koca baş başa olmaz. 10-15 kişi adamın tarafından, 20-25 kişi kadının tarafından gelirler, kavga olur, savaş olur. İnsanlar başkalarını memnun etmekten ne yapmazlar?
Birbirlerini memnun edemez.
Birbirine vakit ayıramazlar. Ama ben şunu hiç unutmayacağım, gözümden gitmeyecek. Fadile'nin böyle yapması var ya, çok ilginçti.
Fadile Emrah bulsun diye vallahi ateş çıkaracak neredeyse. <laughs> Öyle bir şey vardı.
Ama o sesler bence sadece evlendikten önce değil, sonra da duymamamız gerekiyor. Çünkü biz mesela farklı olduğumuz için çok fazla şey duyuyoruz. Yani çok şey olduğu için aynen.
Evet. Bir de sizin tabii durumunuz daha sıkıntılı, farklı bir ülke.
Tabii.
Yani biz kendi içimizde Türk vatandaşın arasındaki farklılıklarda bile kabullenmek çok zorlanırken seninki tamamen farklı bir ülke, farklı bir kültür.
Evet. Aynen, aynen.
Bir de mesela hani kızların, kadınların anne ve babaları daha tedirgin olurlar. Bir de hani sizi burada yaşamış olduğunuz ülkeden bambaşka bir ülkeye gönderiyorlar. Kültürlerini bilmiyorlar, huylarını bilmiyorlar, suylarını bilmiyorlar. İşte burada dengede kalmak, yani karı kocanın birbirinin sesini duyarak, birbirinin nabzını dinleyerek, birbirini anlayarak dengede kaldıkları zaman hangi ülkenin vatandaşı olursanız olun, senin de
Aynen.
Tabii canım.
dediğin gibi Duygular ve düşünceler birleştiği zaman, ortak noktada buluştuğu zaman orada huzur da olur, mutluluk da olur. Böyle 3 tane çocuk da olur.
<laughs> Geri kalanları boş.
Aynen.
<laughs> Evet, evet, evet.
Fadile, arkadaşlarından falan Emrah'la böyle evlenme kararı aldığın zaman özellikle kendi vatandaşın olan arkadaşlarından mutlaka vardır burada Kamerunlu, seninle birlikte öğrenci arkadaşların.
Hı.
Onlardan mesela oldu mu böyle hani evlenme, ne yapıyorsun, biz buraya okumaya geldik?
Evet, bir tane var. Aslında Emrah tanımadığı için bunu söylüyordu. Ama Emrah tanıdıktan sonra yani bu iyi bir adam dedi. Çünkü beni tanıdığı zaman ben hiç kimseyle zaten arkadaş falan olmadım. Sadece o vardı. Hem benim arkadaşım hem de benim sınıf arkadaşımdı. Öyle yani yok nasıl böyle bir şey yapabilirsin, tanımıyorsun, daha 3 ay sonra nasıl evlenebilirsin falan dedi. Bir de benim yurt arkadaşımla biraz karşı çıkmışlar. Böyle biraz zaman geçirin falan demişler. Ama ben ne bileyim adamı konuşarak yani anladım, anlamaya çalıştım.
Evet.
Baktım ki iyi bir adam, neden olmasın. Zaten hemen ailesine götürdü bana. Ailesi yemedi diyor. <laughs> Götürdü aynen.
Aslında birbirlerinin gönül gözüyle bakmışlar.
Çok kısa süre diyor ya, bizim de benim de biz hemen hemen herhalde aynı dönemlerde evlendik.
Birbirlerinin, evet.
2018 mi sizin evliliğinizde?
Evet.
2018'ti, biz de 2018'inde evlendik. Ben de mesela benim de başımdan daha önce iki nişan geçmişti. Ben de ondan sonra dedim ki ben bir daha hayatım boyunca evlenmem. Artık evliliği rafa kaldırıyorum. İki tane yeğenim var. Çocuk özlemini de zaten onlarla atıyorum. Ben bir daha evlenmem dedim. O sırada işte Buse'yle tanıştık falan. Bu sefer de dedim ki tanıştım hemen evlenmem <laughs> lazım.
Ama zaten şey vardır ya bak, hayırlı iş uzatılmaya gelmez.
Çünkü
Uzayınca olmuyor. <laughs> Hemen böyle.
Doğru, doğru.